Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Yanımda Ali abi var. Birlikte duo maç girdik. Ve diğer videoda olduğu gibi win peşinde koşacağız ve süper bir oynanış videosu çekmeyi hedefliyoruz. Ve çitli çevreden başlıyoruz. 3 tur video çekmeye çalışıyorum. Tüm harita, tüm kişiler çitli çevreye atladığı için güzel bir oynanış videosu çıkmıyor. O yüzden tekrardan dönüyoruz. Bir takım atlıyor. Ve yeni gelen Starter Pack'le oynuyoruz. Zaten videonun başlığı da buydu. Bu Ali abi'de olan da Starter Pack. Bu Starter Pack çok güzel ama Ali abi'deki olan daha güzel bence. Yani en iyi Starter Pack'lerden bir tanesi. Hemen şurayı lootlayalım ve adamları rushlayalım. Şu chest'ten 25'lik çıkar mı ya?
Bende hiçbir şey yok ha.
Bende de bir şey yok. Yanıma gelirsen M4 verebilirim.
Tamam, var mı?
Helal. Sana M4 ile tabanca getireceğim.
Bana hayır hayır, sadece ARM var. Pump lazım.
Bana da pump lazım. Yanımda adam var. 33 white. Pompalıyı alacak. Bombala. Bombaladım. Öldü.
Nerede adam? İçeride mi?
Aldım.
Tamam.
Bomba yiyorum.
Ben attım ben.
Ha, tamam. Burada famas var.
Pump var mı hala?
Yok. Pump çıkmadı.
Aa, gördüm gördüm.
Şurada chest var. Belki çıkar.
<laughs> Scar çıktı.
Mini çıktı.
Golden Scar çıktı.
Uy. Şu av tüfeğini alın ya. Aa, bu bomba bomba bomba.
Belki. Pot içiyorum.
İki kişiler.
Nerede?
Yanımızda. Geldiler.
Burada.
Dibimizde.
Crack 54.
Helal. Geldim.
36. 102.
60 nak, 60 nak.
102 bir tane. Çok güzel, eline sağlık.
Uy, taşıyorum ya.
O çocuğu hem crackledim sana en son ki. Hem crackledim hem 54 vurdum kafasına.
Aynen gördüm. Ben 65 headshot attım ona. Ay çok heyecanlandım. Av tüfeği attım.
Mini vardı bu tarafta ama.
Burada aldım ben.
Okay. SMG çıkmadı ya. Artık bu sezonda herkes tarıyor. O yüzden tarama modum.
Sniper mermin var mı?
Sniper 7 tane var.
Gel SMG var burada, kullanacaksan.
Alırım. Sona doğru AWP salacağım ya. AWP'nin mermisi küçültülmüş, hiçbir şey yaramıyor. Şurada el bombası. 25 sim var mı?
Var.
Varsa bana atsana, 50'lik basacağım. Çitliği temizledik. Size daha fazla Fortnite videosu gelmesini istiyorsanız deli bir like atmayı unutmayın. SMG'yi bırakmıştım. Şuradan gidip alayım onu. Yeni kanal logomu beğendiyseniz arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Siz de o tasarımlardan yapmak istiyorsanız Ali abi yapıyor. Onun Discord'unda açıklama kısmında bırakacağım. Ulaşabilirsiniz ona. Süper logolar ve küçük resimler yapıyor. Bilginiz olsun. Discord'da açıklama kısmında.
İnşallah.
Pompalı var şurada.
Yanlışlıkla bomba attım. Bende var. Aslında buslayabilirdim ya Scar'a. Neyse.
Sıkar mı abi?
Mavi M4'üm vardı da buslayabilirdim.
Burada ha, tamam. Şunu alsana. Hayır.
Geliyorum.
Göm onu.
Sağ ol Ali abi. Şuraya iki tane drop atıyor. Nerede?
O ne be? Adama benziyordu.
Adam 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 karşımıza bot. Hadi be, kafasını sıyırdım. Bombalıyorum orayı.
O 28. Böyle oynamak çok güzel.
Arkadaşı geldi. Geliyorum.
Aa bu taktil değil ki. Ben bunu unuttum.
Altını kırdım, üstünde.
Abi ne güzel pompı var.
Arkadaşı geldi.
Ay.
Olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.